Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımıza stop sıkıntısından kurtaracağız. Şöyle diyelim. Tofaşlarda hani bilirsiniz genelde bu stop soketleri çok dandiktir. Birbirine karışır sürekli tesisat. Ben daha önce hani orijinalliği bozulmasın diye gittim soket aldım. Sokette tabi orijinal bulamadığımız için yan sanayi almak zorunda kaldım. Bunu taktım. Birkaç gün sonra tekrar aynı sıkıntılar yaşamaya başladım. Sinyal yanmama, hatta karışmalar meydana geldi. Ben düşündüm taşındım, ben ne yapabilirim? Ömürlük bir şey yapmak istedim. Zaten bu sıkıntı var. Soketi değiştirsek gene aynı sıkıntı olacak. Bundan kurtulmak için soketi incelerken şöyle bir, şunun ismi dişi terminal pin olarak geçer bildiğim kadarıyla. Sizin oralarda ne olarak geçiyor bilmiyorum ama en küçüğün bir büyük boyu. Yani o tırnaklara, içerideki şuradaki tırnaklara geçebilecek şekilde olması lazım. Bakın şu iç tırnaklara da geçebiliyor en azından. Ucuz bir şey zaten. 10 tanesini 5 TL'ye aldım. Sonra komple soketi iptal ettim, dağıttım. Gördüğünüz gibi yani ne kadar dandik bir şey ya. Yapılıyorsa bari adam gibi bir şey yapılsa. Hemen yamuluyor. Bir şeyler oluyor. <clears throat> Neyse. En azından onu söktüm. Dediğim gibi bu terminal pinlerinden aldım. Tırnaklara geçirme yaptım. Burada hepsini aynı yere yapamıyorsunuz. Çünkü birbirine temas etme durumu var gene. O yüzden en baştakini buradan taktım. İkinciyi aldım içeri. Şurada girebilecek mesafede kestim penseyle. Şöyle parçaları. Bakın stopun buradaki normalde dışarı uzanan parçası. Penseyle kestim. Pinlerle buralara sabitledim. Şöyle. Biri dışarıda, ikincisi içeride. Üçüncüsü dışarıda, dördüncüsü içeride. Yani bu şekilde birbirine en azından temas etmiyor. Karışmasının imkanı yok. Bunları bir şekilde yaptım. Eminim sizin işinizi de görür. Sonradan daha garanti olsun diye hani sıcak silikonla döndüm buralara, bakın. Arka taraf şöyle gördüğünüz gibi iyice doldurdum. Bunun buradan çıkmasının, artık tesisatın karışmasının hiçbir imkanı yok. Stopu artık her hafta sökmek yerine belki senede, belki de hiç sökmeyeceğiz. Ampul patlamadığı sürece tabii ki.
Yani sürekli uğraşmaktansa bir sefer yapıp ömürlük olması daha iyi. Maliyeti şunun bize ne? Zaten 10 tane bundan almıştım. 6 tanesini kullandım. 4 tanesi yine bende kaldı. 5 TL diyelim. Kendi elimizde olan işte sıcak silikon. Bunu zaten tanesi 1-2 lira bir şey. Maliyeti bile sayılmaz yani. Lehimlik zaten işimiz olmadı. Kimisi lehim yapıyor. Ben böyle yapmak istedim. Daha iyi olsun diye. <clears throat> Lehim de daha iyi olabilir aslında da. Hani tutma kopma olayı olur. Bunlar en azından sıktı mıydı daha çıkma imkanı yok yani. Kendiniz çıkarmanız gerekiyor. İşte yuvalarımızı güzelce açmışken zımparalayalım. Ömürlük bir şey olsun. Artık insan hani böyle başka bir Tofaşlarda falan görüyorum yani. Yanmayan stop, bir sefer ben de tribe giriyorum. Acaba benim stoplarda mı yanmıyor diye. Sürekli kontrol ediyorum her hafta sonu. Artık o dertten kurtulmuş oluyorum. Sonra plaka aydınlatmalarımız var biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şunlar. Bunlar da normalde hani herkes şu beyaz ledlerden kullanıyor. Bunlar çok çabuk bozuluyor içine su aldığı zaman. Bunlara da şöyle bir led kestim. Şu bildiğimiz 12 voltluk ledlerden. Şöyle üçlü olacak şekilde kestim. Onu da buraya kendi orijinal şurada tırnaklar oluyor bakın. Şu köşelerde. Bunları da kırdım. Yani şöyle orijinalde böyle oluyor. Onları kırdım. Güzel bir yuva açtım. Sıcak silikonla buraya takmadan önce şu üst bölgelere silikon sıktım. Hani su çekip de bozma oksit falan yapmasın diye. Daha uzun süreli gidip gitsin diye. Yuvasına da güzel bir şekilde sıcak silikonla oturtturdum. Çok güzel oldu. Evet, plaka aydınlatmamız şu anda görüldüğü gibi gayet başarılı ve güzel canlı yanıyor. Size de öneririm yani. Daha iyi olur. Eğer aracınız Şahin stopluysa, hani dıştan vidalamalıysa, onlar select stop gibi böyle şöyle değil. Ampul yuvalı değil. Şöyle açık duyulu oluyordu. Onlara şöyle bir çalışma yapabilirsiniz elinizde led varsa. Mesela şöyle 3 4, yani şu şekilde 4 parçadan kesip led olacak şekilde de yapabilirsiniz aslında. Çok da güzel olur. Hani benim aracım ki öyle olsa ben de öyle yapmayı düşünürdüm yani. Çok da güzel olurdu. Yani demem o ki arkadaşlar, böyle yararlı bir video çektim. Sizin de işinize yarayabilir. En azından hani uğraşmazsınız.
Kanalıma abone olarak beğenirseniz ve daha fazla böyle yararlı videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olunuz lütfen.